Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim.
Amin.
Değerli mümin kardeşlerim, değerli mümine kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu yaşayan her nefis bir gün muhakkak ölümü tadacaktır buyuruyor. Bunu yakın bir ilimle, yakinen tecrübe edinerek bildiğimiz bir bilgi. Yani dün anne, bugün aramızda belki annesi olmayan var, babası olmayan var, kardeşi olmayan var, çok sevdiği dostları olmayan var. Yani yakın bir ilimle biliyoruz ki, bilgiyle biliyoruz ki bu dünyaya geldiğimizde bu dünya hayatının bir gün bir nihayeti, bir ahiri, bir sonu var. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bize bu hakikati şunun için hatırlatıyor. Ey kullarım bakın, bir ahiret yurdu var, bir cennet var, bir cehennem var. Ölüm sizin için bir son değil, bir kurtuluş değil, bir yok oluş değil ya da bir ebedi bir azap da değil. Ben sizlere yol, yöntem tavsiye ediyorum, öğretiyorum, bildiriyorum. Bu yol yönteme uyarsanız, benim emirlerime tabi olursanız, benim yasaklamış olduğum şeylerden, nehyetmiş olduğum şeylerden uzak durursanız, ben size ebedi olarak bir cennet yurdu vaat ediyorum. Fakat yok, eğer ben özgürlüğüme düşkünüm, ben şuna düşkünüm, ben şöyle yaparım, ben böyle yaşarım, bana kimse karışamaz, ben ühürüm vesaire bir takım bahanelerin arkasına sığınıp bu bahaneleri kendinizi kurtarıcı olarak bu dünyada sadece dünya lezzetleriyle yetinmeyi eğer kendinize layık görürseniz o zaman kusura bakmayın, ebedi olarak ben size bir azap hazırladım. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere vaat etmiş olduğu cennet nimetleriyle müşerref olmamız için bizlerin uymamız gereken, tabi olmamız gereken bir yol var. O da Hazreti Kur'an'ın yolu, o da Hazreti Resulullah'ın yolu. İnşallah Rabbim bu vesileyle hem Hacı amcamıza hem de bizlere hem Kur'an'ın yoluna hem de Sünnetullah'ın yoluna uymayı Rabbime bize nasibi müyesser kılsın. Kıymetli müminler. Hacı amcamız, Hacı değil mi?
Evet.
Hacı amcamız geçtiğimiz günler itibariyle rahmet-i Rahman'a son nefesini tevdi eyledi. Şimdi tabi bizlerin Hacı amcamıza karşı vazifelerimiz var. Bunlardan birisi de helallik almak, hüsnü şehadette bulunmak, cenaze namazını kılmak, kendisini guslünü vermek ve son bir vazife olarak sizlerden, yakınlarından, dostlarından, akrabalarından bir helallikte bulunacağız. Sizler bu Hacı amcamızın, Hacı Hasan amcamızın Hayatı diniyesinde mümin muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Rabbim şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Sizler hacı amcamıza ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Rabbim yapmış olduğunuz hem bu hüsnü şehadeti hem bu hüsnü helalliği kabul ve makbul buyursun.
Amin.
Bizler de bu halle hallendiğimiz vakit bizlere de böyle arkamızdan hüsnü şehadette bulunacak, hüsnü helallikte bulunacak, zürriyetimizi din-i mübin İslam üzere sürdürecek olan nesiller nasibi müyesser kılsın inşallah.
Amin.
Rabbim hepinizden razı olsun.
Amin.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun götürebiliriz o vakit.
Amin.
Dayım oluyordu da olanın Hasan'ın kardeşi.
Oraya geliyor ya.
Öyle daha güzel oluyor.